Deyirəm.
Ha, bakış.
Benimki abi ben dulum.
Ne?
Ne?
Nə sən?
Dulum.
Ha, elə bildim hamiləyəm dedin. Ne?
Yo yo dulum dul.
Arvadın ölüb mü?
Evlendim şey o Eren benim kardeşim değil oğlumdur.
Hə, get cəhənnəm orada. Mən də inanıram ciddi ciddi.
Gerçekten.
Anneciğim bizimkiler söylesin.
Biz dört kardeşiz. Eren benim oğlumdur. Eşim rahmetli oldu. Allah mekanını. <laughs> Yok yok. Kenan abi bir
Ulan yemiştim. Yemin ederim dizi yazırdım he, senaryo yazırdım, dizi çekecektim.
Sen bizimkiler söylesin anneciğim. Büşra
yok yok arkadaşlar öyle bir şey yok.
bizimkiler söylesin bizimkiler. Öyle.
Sakin olun ya. Ama da sakin olun. Sakin olun. Öyle bir şey yok.
Niye yani? Niye ne oldu yani? Ben de Fransız kaldım.
Millət ekranı paylaş. Aa, Yeva sen burada değildin biz konuştuğunda.
Evet sen burada olmadığın için sen anlayamadın konuyu.
Boş ver. Aa, Yeva şiir yazsın diyorlar.
Şey mi?
Yeva şiir söylesin.
Söyleyeyim mi? Yok ister misin sen?
He, söyle söyle.
<clears throat> Bu sefer Türkçe olur mu?
Kes.
Olur kuzum, niye olmaz?
Kendi sesinle yap da ne oluyorsa olsun.
Tamam. <clears throat> Bekle.